Bugün moblar her şeyi hayal kuruyor. Domuzlar elma totemi, bebek köylüler O P oyuncaklar hayal ediyor. Hatta endermenler inci silahı hayal ediyor. Amacımız tüm mobların hayal gücünü zorlamak ve yalnızca onların hayalindeki eşyalar ile ejderi yenmek. Peki ejder neyi hayal ediyordur? Eğer şu domuza doğru gidersem... Oh, oha bu ne? Bir şey hayal ediyor. Bir dakika bu ne? Alabiliyor muyum bunu? Hadi ver bana onu. Oh, domuz kanatları mı? Bir dakika niye böyle bir şey hayal ettin ki? Acaba onu buradan aşağı mı atacağım falan mı düşündü, böyle bir şey hayal etti? <laughs> Oha. Bir dakika sadece bir tane hayal olamaz ya. Birazcık daha bir şeyler düşün hadi. Şöyle seni ağır aşağı atarsam ne düşünebilirsin ki? Hadi git. Hala bir hayalim vardı. Aha. Oh düştü. Acıktığı için şu an elmas bir havuç hayal ediyor. Oha. <laughs> Ve onların hayal ettiği her şeyi ve her şeyi alabiliyoruz arkadaşlar. İnanılmaz şeyler olacak var ya. Kedi. Kedinin de bir hayali olması lazım. Kedi gel buraya. Kedi gel buraya. Koşma. Oh, oha o ne? Nasıl bir şey hayal ediyorsun sen? Gel buraya gel buraya gel buraya. Aha, aldım aldım aldım. <laughs> Aksolot kazması mı? Oha şuna bakın. Kedi niye böyle bir şey hayal ediyor ki? Çok tuhaf. Arkadaşlar kimler neyi hayal ediyor? <laughs> Çok iyi. Kazma sayesinde her şeye tek atıyorum. <laughs> Kedinin hayal ettiği şeye bakar mısınız? İnanılmaz. Abi daha kim bilir kimler neler hayal ediyordur. Dur bakayım şunu takabiliyor muyum? Aa bildiğin. Hayır. Abi dur dur dur, kontrol etmesi çok zor. Bana kanatlar verdi. Bunlarla uçabiliyorum ama kontrol etmesi bayağı bir zor. Bir dakika şurada, şurada durmam lazım. Durması çok zor. Çarparak durabiliyorum sadece. Tamam acıktım. Şimdi bir elma havucu yiyebilirim artık. Hop. Evet can yenilenmesi geldi. Aha şurada yeni bir hayalperest gördüm. Dur hemen yanına gidelim. Gel buraya küçük koyun. Bakalım ne düşünüyorsun? Eh. O, bu ne be? Bir dakika bu ne? Koyun dişleri mi? Ay! Koyun dişi ne alaka, bu ne? Koyun niye dişlerini düşünür ki? Ne işe yarıyor bu? Oha, çimen yiyebiliyorum ve karnımı doyuruyorum. <laughs> Çok iyi. Bir dakika bu çok mantıklı. Bak artık yemek sorunumuz yok çünkü koyun dişleri sayesinde her şeyi yiyebiliyorum. <laughs> Videonun başına o kadar çok hayalle doldu ki daha neler neler olur kim bilir. Abi çok iyi bak şöyle acıktım ve şu an çimenleri yiyeceğim. Evet kendimi de yiyebilir miyim? Sen ne hayal ediyorsun söyle bakalım. Tek bir şey mi hayal ediyorsunuz siz? Evet koyunlar arkadaşlar bir şey hayal ediyorlar sadece. Tamam al. Nom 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 ben de her şeyi yerim. Bir dakika madem köydeyiz. Köylüler merhaba. Bakın sizin evinizi yıkmak istemiyorum. Oo golem de var. Tamam tamam. Önce köylü. Merhaba. Hayalini söyle. Kitap mı? Sen kitapçısın. Oo büyülü kitap verdi. Evet sadece büyülü kitap. Tamam ben şunları da alayım da. Ne olur ne olmaz. Görüşürüz. Başka köylü, daha hayalperest bir köylü lazım. Bana işsiz bir köylü lazım. Bunların da işi var ama dur bakalım bir soralım. Neyi beğenirler, neyi severler. Sen kimsin? Oha! Zümrüt bir elma mı hayal ediyorsun? Oha! Ver bakayım. Zümrüt elma. <laughs> Tamam sen sen ne istersin sen sen? Zümrüt havuç. Arkadaşlar bunlar zümrütle kafayı uçurmuş bunlar. Bu ne? Acıktım ve zümrüt havuç yiyeceğim. Nam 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 nam. Boom! Köyün kahramanı ve sağlık arttırma verdi bir de. Tamam tamam şimdi golemi arıyorum ben. Golem neredesin? Gel buraya. Senin hayallerin ne kadar pahalı göster bana. Söyle bana hayalini. Arkadaşlar hayal kurun. Evet hayalin ne? Demir mi? Bir dakika. Sen zaten demirdensin. Niye demir bir şeyin hayalini kurarsın ki? Cidden bunu mu kuruyorsun ya? Aa gerçekten demir. Demir verdi bize. Sen biraz fazla hayal kurmaya ne dersin?
Aa, kalp mi? Ya sevgi mi istiyorsun? Bu ne? Tamam gel sarılayım sana. Arkadaşlar goleme sarılın. Gül falan versene. Ne istiyor bu? Hayalini gerçekleştirelim bu golemin. Tamam ver bakalım onu sen. Demir sağlık mı? Yiyebiliyor muyum? Aa yiyebiliyorum. Oha zırh gibi bir şey oldu. Bakayım ne kadar. Aa tamam tamam tamam. Oha hasar yedikçe bir şeyler düşürüyorum. Oha <laughs> bu ne? Tamam tamam tamam. Birazcık daha vurabilirsin bana, sıkıntı yok. Evet evet evet. <laughs> Koruma on mu? Allah tamam. Artık öleceğim artık öleceğim. Zümrüt elma zümrüt elma. Nam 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 nam. Tamam senin hayalin sadece savaşmakmış sanırım anladığım kadarıyla. Ben şöyle bana verdiğin zırhları alıp gidiyorum. Evet pantolonum yok. Olsun pantolon olmasın. Servet on, ganimet on, keskinlik. Oo bir sürü şey var. Tamam ama ben sadece bunları kullanacağım. Evet merhaba ufaklık, sen ne hayal ediyorsun? Oh oyuncak. <laughs> Sen cidden bir oyuncak bir kazma mı hayal ediyorsun? Ya bak bir de zıplıyor tipe bak. Allah'ım yerim seni. Ver bakayım şunu sen. Ver bakayım şu oyuncağı. O oyuncak kazma. <laughs> Gel oynayalım gel gel. Aa oyuncağını aldım diye ağladı ya. Niye ağlıyorsun ki ya? E ne işe yarıyor bu? Nasıl ya, nasıl kullanacağım ki bunu? Merhaba. Oh oh. <laughs> Oh çok iyi. Bir dakika. Çocuğun kendi hayaliyle kendi evini yıktım az önce. Ee, özür dilerim küçük köylü. Ama bu senin hayalin. Demek ki senin hayalin köyü yıkmak ha. Ya köyü yık. Küçük köylü köyü yıkma hayali kuruyor. <laughs> Özür dilerim. Bu senin kendi hayalin. Şeytanca bir hayal, haberin olsun. Bunu yapmamalıyız. Köylünün babasını buldum. Bakın oğlunuz çok kötü şeyler hayal ediyor. Ben babası olarak sizi uyarıyorum. Siz ne hayal ediyorsunuz? Siz de mi aynı şeyi istiyorsunuz? Lan örsü niye istiyorsun? Abi e al tamam al. Al hadi hayalin gerçek oldu. Ee ne olacak şimdi? Al. A, a, abi ne, ne yapıyorsun? Abi ne yapıyorsun? Oh birbiriyle mi konuşuyor onlar? Oha koyunun hayalini anlatıyor. İnek senin hayalin ne peki? Sen de onu anlat. Nasıl yani? Süt kovası mı istiyorsun? Al. Evet cidden bir ineğin hayali süt kovası olamaz. Bu çok saçma. Tamam şu an benim de artık hayallerim var. Ben birazcık elmas istiyorum. Hadi elmas bulalım. Oh, oh. Kendimi aşağı atıyordum az kalsın. Birazcık dik kazdık ama olsun. Sanırım fazla dik kazdım. Oha gidiyor. Oh bedrock'ı da kırdı. Bir oyuncak kasması ne kadar tehlikeli olabilir. Çocuklarınızdan uzak tutun bence. Birazcık şöyle koyalım ki arkadaşlar. Koyamıyorum. Eh tamam. Böyle koyarsak önce birazcık dik gideriz. Sonra da şöyle aşağı doğru gideriz. Tamam. Güzel bir yol yaptık kendimize. Şimdi elmas istiyorum. Birazcık elmas var mı? Bu da benim hayalim. Benim hayalim de gerçekleşsin. Bir de benim diğer bir hayalim de bir milyon abone olmak. Hala abone değilseniz şu an hemen abone olun. Daha hayali olan bir sürü mob var. Tüm mobları bulmamız lazım. Hadi koşun. Hadi elmas istiyorum. Elmas istiyorum. Oh Creeper. Merhaba. Hayalin T N T mi? Hayır. Oy. Oh, kendisi gitti. Geriye sadece hayalleri, hedefleri ve umutları kaldı. Zavallı Creeper. Hoşça kal. Ne? Bir dakika. Alamıyorum. Hayır. Abi T N T hayalini gerçekleştiremedik Creeper'ın ya. Onun ailesini bularak onun hayalini gerçekleştirebiliriz. Hadi lütfen. Bir tane daha Creeper bulmamız lazım. Creeper niye T N T hayal ediyor ki? Kendini patlatmak için onu yiyor olabilir. Hmm, mantıklı geldi. Tamam ailen için bunu yap. T N T aldım.
Oh, oh, oh. Hayır hayır hayır. Zombi ve iskelet de var. Tamam dur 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 dur. Açalım. Sadece normal bir T N T, tamam mı? Sakin ol, sakin ol, sakin ol. Bana yol aç bebek kazması. E, zombi me merhaba merhaba, gelme gelme. Sadece hayalini söyle bana. O ne be? Yumuşak bir beyin mi? Senin cidden hayalin bu mu? Ha, bir dakika, bunu yiyebiliyorum. Aa, aa, şuna bak. Oha, ona vurmasam bile çarpıp hasar verebiliyorum. <laughs> Evet, yumuşak beynim bana kazandırdığı hız, kuvvet, doygunluk verdi bana. Evet, şu an zombi gibi salak ve hızlıyım galiba, değil mi? Aynen. Başka hayalim var mı? Hayır, bunlar sadece beyin hayal ediyor. Git buradan. Ben sert beynimi geri istiyorum. İskelet, sen bari güzel bir hayalin olsun be. Ha? Oo, oo, havalı bir ok hayal ediyor. Ben bunu alayım. Ender yayı mı? Oha. Bir dakika. Hasar verme. Dur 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 dur. Lütfen dur, lütfen dur, lütfen dur. Adamın hayali bak. Gerçekten mantıklı bir şey hayal eden tek şey iskelet sanırım. Nasıl çalışıyor bu? Oo, kendimi ışınlayabiliyorum. Oho. Bir dakika, şuradan mesela şuraya gitsem. Oha, nereye geldim? Kendimi fena bir yere getirdim. Aa, çok kalabalık, çok kalabalık. Ben şuraya kaçabilir miyim? Tamam, güzel bir hayalmiş. Gerçekten güzel bir hayal. Aa, yarasa hayal kurar mı? Yarasa? Bunu yakalamam çok zor. Neyse, belki bir ara yakalarım. Hadi biz de biraz... Ya iskelet dur ya, başka bir hayalin yoksa. Normal yay. Ya şimdi de normal yay mı istiyorsun? <laughs> Ya sen kafayı yemişsin. Biri normal istiyor, biri ender yayı istiyor. Ben anlamadım ki. Ben elmas istiyorum. Oh, benim hayallerim de gerçek oldu. Yes. Bu da gerçek oldu. O zaman bir milyon abone olma hayalim de gerçek olacak. Hepsi gerçek olacak. Yes. Oh, şurada bir aksolot gördüm. Oha. Merhaba küçük aksolot. Senin hayalin de gel buraya. Kaçma kaçma, gel buraya, gel buraya. Lan nereye gidiyorsun? Oha. Nasıl çok hızlı. Oha. Ne? Bir dakika, bu ne? Bir şey hayal etti. Ver bakayım onu sen bana. Bu biraz... Bu şeyi çok fazla istiyor herhalde. Bu ne? Bana sadece şapkayı ver. Alamıyorum. O kadar iğrenç. Ya bir dakika, sen kendin kaşındın. Aa, neredesin? Ulan hayalini de gerçekleştireceğim. Hadi ver bana. Arkadaşlar bu çocuk çok hayalperest ama bana vermiyor. <laughs> Neden vermiyorsun? Şapkayı merak ettim. Hadi Aksolot lütfen. Abi ne olur hadi hayalin. <laughs> Bir sürü hayali oldu ama hiçbirini gerçekleştiremeyecek. Ya bazen de çok fazla hayal kurmamak lazım. Herhalde bir hayat dersi. Ne bileyim, hadi. Ver şunu. Ver şu şapkayı. Oha, verdi verdi verdi. Sonunda başardı. Hayalini kurdu ve başardı. Aksolot kaskı mı? <laughs> Oha, tipe bak. Pembe suyun altına nefes almamı sağlıyordur umarım. Yeah, yo hayır. Git buradan pislik. Çocuğun hayalleri var, ona karışma sakın. Yani bir şey yaramıyormuş. Çok da bir şey yaramadı yani. Öyle bir hayal de değilmiş o kadar önemli. Tamam, şimdiki hayalim yukarı çıkmak. Lütfen beni bir şekilde yukarı çıkartır mısınız? Aman diyeyim, sakın ölmeyeyim. Farklı bir mob, farklı bir yaratık kaldı mı derken <laughs> merhaba. Şimdi atın hayalini tahmin ediyorum. Elma falan istersin değil mi? Saman. Aa bak, bu da mantıklı bir hayal ha. Çim mi? Ben bunu sana veremem ama sen bana verebilirsin. <laughs> Başka ne istersin? Tamam. Çim ve saman veriyor bize. Bir dakika, benim yemeğim de bitmiş. Köylülerden almak yerine ben senden saman alacağım. Aa, beni sevdi bir anda. Aa, teşekkür ederim. Arkadaş da olduk bir anda. Atın ufkunu genişletmemiz lazım arkadaşlar. Ata mesela ben al bak elmas. Bu sana belki bir şey hatırlatır. Ne bileyim, bir şeyler düşün bakalım elmas hakkında. Oo, oh, elmas ekmek hayal etti. Oha, bir dakika bir dakika, işe yaradı mı? Elması da almadı. Ne işe yarıyor ki bu elmas ekmek? Acıktım bari yiyeyim. Ne olacak ki? Ha? Oh, oh. <laughs> Bir dakika, elmas wollech oldum ve dokunduğum her şey elmas oluyor. Bir saniye, başka videonun konusu. <laughs> Ama şuna bakın. Oha, atın hayallerini süsledik. Atın hayallerini değiştirdik ve bize başka bir şey verdi. Aa evet, süresi bitince artık dokunduğum her şey elmas olmuyor. Neyse, başka videoda onu yaparız. <laughs> Aa, zümrüt elma yemek beni zıplatıyor. Evet, zıplama desteği veriyor. <laughs> İlginç. Tamam, güzelmiş. Aha, orada bir tavuk kestirdim gözüme. <laughs> Gel bakalım buraya küçük tavuk. Senin hayallerin neymiş öğrenelim. Gel buraya, merhaba. Ha? Bu ne be? Bir tohum falan istersin de, çikolatalı tohum falan istersin diye düşünmüştüm de. Ee, altın yumurta mı? <laughs> Aa, çok zekice. Saçmalama, çok zekisin. Altın yumurta istedi. Tamam, sana al koyun dişleri de veriyorum. Belki hayal gücünü genişletirsin, bilemedim. Ama altın yumurta verdi. Tamam, ne çıkıyor ki bundan? Bir dakika. Ne? Ne? Oh, <laughs> tavuk golem mi? Bu Chicken Horns'e benziyor. Abi tavuk golem, ne yapıyorsun? Eee tavuk golem, sen ne yapıyorsun ki? Amacın... Oha, bir dakika, bir yere gidiyor. Bir dakika, tavuğa mı gidiyor? Ne oluyor? Ne yapıyorsun? Hayır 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 hayır. Sen tavuk... Oh, hayır, sen ne yaptın? Ben bunlara daha fazla katlanamam. Gidiyorum buradan tavuk golem. Bir daha gözüme gözükme seni pislik herif. Ben kaçar. Başka biyomlara gidiyorum. Başka mobları bulup başka hayalleri olan yaratıklar bulmalıyız arkadaşlar. Haydi gidelim. Sonsuzluk ve ötesine. Oha, çöle geldik. Oha, burası bayağı bir çölmüş. Burada bir yaratık bulabileceğime bile inanmıyorum. Burada susuzluktan ölmüşlerdir ki. Aa, burada bir domuz var. Merhaba, ne yapıyorsun burada? Aa, su istiyor. Çölde kaldığı için su istiyor. Ulan kıyamam. Neyse al. Sevmem de al hadi su. Hadi hadi. Yine kavuştun suyun. <laughs> Tipe bak, çölde kaldığı için canı su çekmiş adamın ya. Tamam, mesela şu an suyun üstündesin. Ne düşünüyorsun? Oh, su botu hayal ediyor. Oha, bir dakika. Bu ne? Ne işe yarıyor bu? Yunus lütfu veriyor bana. Oha. <laughs> Suyun üstünde diye su botu hayal ediyor ya. İnanılmaz bir şeysin sen. Bana tüm hayallerini göster çabuk. Oh. Bir dakika, bu ne? Elma totemi mi? Bu ne işe yarıyor? Oha, elma totemi var. Neyse, şu kanat yüzünden bir gün ölürsek öğreniriz ne işe yaradığını. Ya da hemen mi öğrensek? Ya, ya yarım kalbim kaldı. Normalde olsa kalmaz biliyor musunuz? Neyse, ben ölüyorum. İyi. Ah! Totem hiçbir şeye yaramadı. Domuz beni kandırdı. Domuz! Pis domuz. Bu ne işe yarıyor? Yiyor muyum bunu? Ne işe yarıyor? Aa, yiyebiliyormuşum gerçekten. Ne? Yiyince çalışan totem mi olur? Bu nasıl hayal? Bu nasıl hayal gücü ya? Saçmaladı ya. Neyse tamam, hadi bir şey demiyorum. Bu seferlik bir şey demiyorum. Oha, bulduğumuz yere bak. Kime ne soracağız biliyor musunuz? Kimin hayalini öğreneceğiz tahmin edebiliyor musunuz? Evet, ben ediyorum. Gel bakalım buraya. Çok merak ediyorum ne hayal ediyor yani. Ne hayal edebilirsin ya? Hadi burayı yok edelim. Ya! Kır! Yakın! Allah! Neredesiniz? Neredesiniz? Pillager'lar. Gelin buraya. Aha. Oo! Oo! Bir dakika bir dakika. Bu ne? Keskin kalkan mı? Oha! Hayal ettiği şeye bak. Kendi hayaliyle vuruyorum onu. <laughs> Hadi hadi vur bana ha. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Kendilerine hasar veriyorlar. <laughs> Çok iyi. Abi şuna bak. Gerçekten iyi bir hayal gücü bu arada. Ve beni kovalıyorlar şu an. Hayallerini çaldığım için. Gider misiniz? <laughs> Bu kanattan nefret ediyorum.
Ya şu küçük şeyleri çağıran arkadaş nerede? Ben onu arıyorum bak. Bu sefer yemeklerimi yiyip geldim. Şu Vex Max çağıran, aha buldum onu. Yok o değilmiş. Abi o nerede ya? O anda buldum onu harbi. Gel buraya, şimdi camı elle kırmayacağım. Şununla kıracağım. Yo, hayalini söyle bana çabuk. Aha, oh, ölümsüzlük kılıcı mı? Ne işe yarıyor bu? Allah. Bir dakika. Vurduğum şeyler ölümsüz mü oluyor? Bu ne? Ya. Oh. Vurduğum her şey totem düşürüyor. Oha. Şuna bakın. Aa, öleceğim öleceğim. Totem tut, totem tut, totem tut, totem tut. Hayır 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 hayır. Hop. Benim zırhım nerede? Tamam. Evet. <laughs> Oha. Ölümsüzlük totemi çok güzel işe yarıyor. Evet. Evet. Bana mı vuracaksın? Evet. Hı, anlıyorum. Hı, e, sorun olmuş. Evet. Sonsuz tane totemim var. Beni durduramazsın, tamam mı? Ben ölümsüzüm şu an. Git buradan. Görüşürüz. <laughs> Ben bir şeyler yapabiliyor muyum ya bunlarla? Özel bir şey falan belki vardır. Oha, çubuktaki beyin mi? Oha bir dakika. Gerçekten bir şey yapabiliyormuşum lan. Hiç beklemiyordum. Ee, tamam. Ha bu ne be? <laughs> Elimde beyin tutuyorum. Çubuk beyni. Ne işe yarıyor bu? Aa, etrafa bir şeyler atıyorum. Ama bu ne demek ki? Acaba insanlara hayal mi kurdurmamı sağlıyor? Neymiş böyle ya? Pembe baloncuklar atıyorum etrafa. Hayal kur örümcek. Ya! O, o örümcek. <laughs> Örümcek nereye giriyor? Örümcek dur dur dur. Örümcek sonsuzluğa gidiyor galiba. <laughs> Çubuktaki beyin bu işe mi yarıyor cidden? Evet, durmayı da düşünmüyor galiba. Evet, gerçekten uzaya giden bir örümcek var ya. Astronot olacak örümcek. Tamam, artık gezelim görelim. O anda indirim. Aa, ona baktığım için bana geliyor ama sakin ol, sakin ol. Bir dakika. Ben de seni istiyorum ama şu an bir dakika kavga etmemizin anlamı yok. Neredesin? Şimdi bak bana hayalini söyle sadece, tamam mı? Lütfen sakin ol. Aha, o ne be? İnci patlatıcı mı? Bir dakika, benim önce buradan bir kaçmam gerekiyor da. Ee, pardon pardon pardon. Bir dakika. <laughs> Onu yukarıya ışınlayabilir miyim? Aha. <laughs> Ne oldu? Ha ne oldu? Ezik ne oldu? Teleportlanamıyorsun daha. Hiçbir şey yapamıyorsun. Ne oldu? Titreyip durursun sadece. Ho. Hatta şöyle önünü açayım da yukarı doğru gitsin. Hoşça kal Enderman. O ışınlandı. O. Ee, e, a o. Ben ben şöyle <laughs> yavaştan kaçayım, bu ışınlanabiliyormuş. Görüşürüz. Bay bay. <laughs> Of, inci patlıcı ne işe yarıyor ki? Şunun görünüşüne bakın. Çok havalı duruyor. Bir Enderman'in hayalinin böyle bir şey olması da çok tuhaf. Tamam. Ne işe yarıyorsun sen? Ya! Aa, oha. Bir dakika, bundan çok atabiliyor muyum? Oo. <laughs> Oha, istediğim yere ışınlanabiliyorum. Çok iyi. Oh, dur artık, çok fazla attım galiba. Ne, ne olur dur, ne olur dur. Tamam, burada bir Enderman arkadaş daha var. Bak yere bakarak yanına yaklaşıyorum yavaş yavaş. Tamam bak sana bunu atmayacağım. Bana hayalini söylese. Tamam. Oh, Ender gözü hayal ediyor. Aa bir dakika. End'e gidebiliriz bunun sayesinde. Bana birazcık daha Ender gözü verir misin acaba? Birazcık daha hayallerini bana anlatsan. Tamam, yüzüne bakmadan onu hayallerini alamıyorum. Aa tamam. Oh yes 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 yes. Evet evet evet. Bunu hayal et, bunu hayal et. Tamam. Biraz daha versene ne olur. Aa teşekkür ederim. Ben gideyim. Hoşça kal. Bye bye. Nether'a gitmemiz lazım çünkü Blaze çubuğu lazım. Ender gözlerini hallettik. Blaze çubuğu kaldı geriye.
Portal yaptım ama portalım görünmez. Evet. Hayalim portalımın görünülmezliği geçme. Bu ne ya? Görünmez nasıl yaptım ben bunu bilmiyorum ama görünmez portalım var. Neyse hadi gidelim. Hangi görünür oldu? Merhaba. Bakın çok fazla kaybolmak istemiyorum. Lütfen şu iğrenç bazalt biyomundan beni çıkarır mısınız? Aha kale bir şey mi? Vallahi kale bloğu gördüm. Şöyle şunu atsam Allah düşüyordum. Vallahi düşüyordum. Lava boyluyordum ha. Tamam kaleyi bulduk. Şimdi sıra Blaze'lerde. Özür dilerim size zarar vermeden geçmek istiyorum. Merhaba merhaba. Aa çimen olmadığı için karnımı doyuramıyorum koyun dişleriyle. Neyse olsun. Ben hemen Blazer alıp gidebilir miyim? Teşekkür ederim. Merhaba. Amacım rahatsızlık vermek değil. Ben şöyle... Oh bir dakika. Oh direkt Blaze tozu düşürüyor bize. Yes tamam. Aa tamam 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 tamam. Yeterince almış olmam lazım. Bir dakika. Ben niye buraya geldim ki? Ben de zaten Ender gözü var. Ben niye Blaze tozu almaya geldim ve bunu yeni fark ettim. Of. Yorumlarda beni fena edeceksiniz. Tamam en azından Blaze'in hayaline bakalım. Blaze'in hayali... Evet Blaze'in hayali yokmuş. Blaze'in hayali sadece beni öldürmek. Kaç kaç. Tamam o zaman artık End'e gitmenin vakti geldi. Ejder'in hayalini çok merak ediyorum arkadaşlar. Umarım onu yenebiliriz. Onu yenebilecek kadar ekipman topladığımı düşünüyorum ama umarım bulabiliriz onu. Ve yerimiz tam burası ama oyuncak kazma umarım end portalını kırmaz. Umarım. Hadi bakalım buradan aşağı doğru gidiyoruz. Evet şunu takip etsem iyi olacak. Ee, merhaba sakin olun. Birazcık sakin olur musunuz? Teşekkür ederim. Sizin bir hayaliniz var mı? Evet bunlar da beyinsiz olduğu için hiçbir hayalleri yok gerçekten. Aha anda odaya geldik. Durur musunuz? Durur musunuz? Allah biraz fazla kırdım. Tamam. Hop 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 hop. Hadi ben kaçar. Hop. Tamam Ejder. Ne istediğini öğrenme vakti geldi. Şimdi öncelikle bizim şunları patlatmamız lazım. Ve onu da nasıl yaparız? Nasıl yaparız düşünüyorum. Şöyle patla. Ha patlatabiliyoruz. Tamam tamam. Şöyle duvara çarptırarak kendimizi patlatabiliyoruz. Evet biraz tuhaf ama çalışıyor. İşe yarıyor. <laughs> Tamam aha aşağı iniyor. Siz hiç yaklaşmayın bana tamam mı? Siz hepiniz uçun. Herkes uçsun. <laughs> Tiplere bak. Tamam geldim buraya ve bana hayalini söyleyeceksin tamam mı? Hayalin ne söyle. Hayalini söyle. Ha, hadi sene bir hayalin olması lazım ya. Nasıl bir hayalin yok senin? Tamam ejder bir şey düşünmüyor. Endermenler siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? Aha Allah öleceğim. Bir dakika farklı bir şey düşünüyordu. Totem ver totem ver. Heh, ölmeyeceğim ölmeyeceğim. Uç bak yani niye bana saldırıyorsun? Uç. Aa ne düşünüyor onlar? Bir dakika. Aa bu ne? Ejder nükleeri mi? Abi bunu kullanmamız lazım. Bunu ejderde kullanmamız lazım anladım. Boom. Ejder nükleerini koyduğum an patladı. Gerçekten ve ejderi yok etti. Ejderi ben öldürmek istiyordum ve başaramadım. Tekrar göstereyim. Bu şekilde <laughs> bir patlama yaratıp ejderi öldürdü. Eğer videoyu buraya kadar izlediysen yorumlara hayal yaz. Bakalım kimler hayalperest ve videoyu buraya kadar izlemiş görelim. Abone olmayı unutmayın. Sağda soldan diğer videoları izlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Hayal kurmaktan vazgeçmeyin.